Efendim işte Türkiye'den geldi domatesler atıyorum kuzeyden güneye satıldı Yeşilhat Tüzüğü üzerinden. Böyle şey olmaz gibi yayınlar da yapılıyor. Yani orada da bir şey var aslında.
Şimdi bak açık konuşayım. Güney Kıbrıs'taki engeller ve tepkilerin bazıları ekonomik nedenlere dayalı. Yani işte kendi piyasasını kaybedeceğini düşünen insanların bu konuda bazen hamaset söylemlerini kullandıklarını biliyoruz. Ha, gerçekten bazen de tabii çok işte kaçakçılık da var. Yani bu bizim alanımız değil.
Var.
Yeşilhat Tüzüğü zaten kaçakçılığı kontrol edebileceğim bir şey değil. Yeşilhat Tüzüğü tam tersine kaçakçılığı engelleyen, işleri kolaylaştıran ve kaçakçılık olmasının önüne geçebilecek bir fırsat.
Kontrol altına almak.
Dolayısıyla güneyde bazen bu ikisi karıştırılıyor. Bu ikisi karıştırıldığı için de sanki Kıbrıs'ın kuzeyinden gelen her şey kötüdür, sahtedir, yalandır, kanunsuzdur gibi bir algı yaratılıyor. Bunların önüne geçecek diye, geçmek için çalışacak o kesin One Stop Shop. Geçer miyiz, geçemez miyiz bunu zaman gösterecek.
Farkındalık aslında budur aslında değil mi? Yani farkındalık yaratmak.
Budur, budur. Bir konu daha var, birazcık teknik bir konudur. Şimdi Kıbrıs'ın kuzeyinden güneyine mal satıldığı zaman Kıbrıs'ın kuzeyi bunu ihracat olarak kabul ettiği için KDV uygulanmıyor. Dolayısıyla eğer Ulaş Barış bu kalemi bizim sanayi bölgemizde üretirse ve Kıbrıslı Rum alıcıya satarsa buna KDV eklemiyor. Çünkü ihracatta KDV uygulaması yoktur. Ama Kıbrıs aynı kalemi üreten bir kilometre ötede Kıbrıslı Rum KDV uygulamak zorunda zaten hani kendi şeyine, alıcısına yönelik. Dolayısıyla o bu konuda haksız rekabete uğradıkları hissiyatına kapılıyorlar, algısına kapılıyorlar. Ama yani zaten Kıbrıs sorunu var olduğu sürece bu tarz uygulamalar, böyle sıkıntılar hep olacak.